Yaşadığımız olumsuzluklar ve ekonomik sıkıntılar bizi çok kötü yerlere getirdi. Ve şu anda da genç bir takımla U19'dan çıkardığımız oyuncular ağırlıklı olmak üzere devam ediyoruz. Ben buradan bir acil durum çağrısı yapmak istiyorum Giresunspor için. Şehrimizin en önemli markası olan Giresunspor'un geleceğini kurtarmak ve bu zorlu süreci geçmek için aslında son çıkış yolu ve son çıkış zamanının şu an olduğunu ve zamanında müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Borcumuzu sıfırlamak yönünde çalışmalar yapıyoruz ve aldığımız şu an netice gerçekten Giresunspor'u umutlandırabilecek bir rakamla bu işin halledilebileceği yönünde. İhtiyacımız olan para yaklaşık 3,5 milyon euro yabancılar için. 10 milyon TL'de yerli oyuncularımıza olan borçlar var. Bu ödemeleri de önemli bir kısmını Ocak ayında yaparak ve kalanını da yapılandırarak bitirebilme ihtimalimiz var. İlkini yaptığımız yardım gecesinin ikincisini 17 Ocak Çarşamba günü akşam saat 20'de başlayan bir programla yapacağız. Buradan biraz önce saydığım tüm dünya üzerindeki Giresunspor'u sevenlere ulaşmaya çalışacağız.